Maşallah, çok güzel görünüyorsun.
Anne, gelinine tatlı yedirsene.
Hı? Ah evet evet, yediririm tabii. Gelinime özel sütlaç yaptım. Ağzının tadı hep böyle tatlı kalsın. Ah, ve bunlar benden sana ufak bir hediye.
Bunlar çok güzeller teyze.
Ver bana.
Teşekkür ederim.
Bu arada çok geç oldu ama törenini yapın.
Evet.
Teyze, İsra'nın anma törenini de bugün yapalım mı? Benden önce bu evin gelini oldu ama hiçbir tören yapılamadı.
Bunların hepsi sizin yüzünüzden oldu. Ablan her şeyi biliyordu. Kendi geri adım atsaydı. İsra da bugün senin karşılandığın gibi karşılanırdı. Neyse. Tebrik ederim. Bu da bizden.
Sen dediklerini aldırma. Hadi.
Bugün evlendiğimize hala inanamıyorum.
Buna ben de inanamıyorum. Ayrılmak üzereyken hangi güç bizi birleştirdi bilmiyorum.
Açıkçası Samira, bu senin sayende oldu. Ben senin yerinde olsaydım kimseyi ikna edemezdim. Ya seni başkasıyla evlendirselerdi?
Nasıl başka biriyle evlenirdim? Hemen vazgeçeceğimi mi sanıyorsun?
Senin bu tavrına bayılıyorum.
Samira, ben hep bu hayali kuruyordum.
Benim de tek hayalim seninle evlenip bu evi kendime yuva yapmaktı. Bu rüya bitseydi ben de biterdim.
Düğün gerçekleşmese nefes alamazdım.
Öyle mi? Ne yapardın peki?
Her şeyi yapardım. Ama hiç kimseyle evlenmezdim.
Aslında buna hiç şaşırmadım. Herkesin beni çok sevmesinden gurur duyuyorum.
Öyle mi? Hey, sana düğün hediyeni vermeyi unuttum. Bir dakika, hemen geliyorum. Nasıl? Samira, mutlu musun?
Evet, mutluyum. Çok mutluyum.
Takabilir miyim?
Elbette.
Ver.
Şahzaib tam bir aptal. Sıradan kızların saygın ailelere yadigar kalan takıları taşımaya layık olmadığından haberi bile yok.
İsra'nın anma törenini de bugün yapalım mı sizce? Benden önce bu evin gelini oldu ama hiçbir töreni yapılmadı.
Neden ona öyle dedin?
Burnu biraz havadaydı. Cevap vermem gerekiyordu.
Yanlış bir şey söylemedi.
Üstüne vazife olmayan insanlar bu konuları konuşamaz.
Kaç kişiyle kavga edeceksin?
Kaçını susturacaksın?
Gerekirse herkesi. Senin hakkında konuşmaya kalkan herkesi susturacağım. Kimsenin sana parmak uzatmasına izin vermem.
Saygımı bu kadar düşünüyorsan, ailenin arzu ettiği gelini getirmeliydin.
Ne söylüyorsun sen? Bu onun takıntılı isteği. Onu her zaman reddettim. Bu konuda benimle...
İkinizin arasında kal.
O halde daha ne yapsaydım, onlara ne söyleseydim? İstemediğimi açıkça söyledim zaten. Tamam, merak etme. Ben her şeyi düzelteceğim.
Mahvetmek kolay iş. Ama düzeltmek zaman alır.
Her koşulda senin yanındayım İsra. Sadece desteğini istiyorum. Her şeyi düzelteceğim. Onların konuşmalarına kulak asma. Bir gün kabullenecekler.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun.
Sağ ol teyzeciğim.
Neden böyle sessizsin sen? Konuşsana.
Niye yemiyorsun? Ne oldu?
Sen ofise mi gideceksin? Biraz dinlenseydin ya.
Hayır anne, zaten büyük kayıp var.
Evet. Çok zaman kaybettim, bu doğru. Pekala, ben de seninle bir şey konuşacaktım. Akşam konuşuruz. Ayrıca düğün yarın.
Önemli bir şey mi?
Evet.
Şimdi söyle.
Yok yok. Sen işine bak. Akşam geldiğin zaman konuşuruz.
Pekala. Hadi şimdi güzelce yemeğini bitir, sonra da dinlen. Akşam görüşürüz.
Hey Şahzaib, oğlum hiçbir şey yemedin.
Anne eğer İsra yerse ben de tok hissedeceğim. Görüşürüz.
Şahzaib, benim bir şey söylemem gerekiyor. Senden dünkü davranışım için özür diliyorum. Öyle konuşmamam gerekiyordu. Daha sonra fark ettim. Çok üzgünüm.
Sorun değil.
Ve kalbinde bana karşı kin tutma, olur mu İsra?
İsra kimse için kötü düşünmez. Hadi. Şimdi bütün yemeğini bitir. Tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz. Hüdafız.
Hüda Hafız. Hey, bizimle otursana. Yoksa Şahzaib'in önünde bizimle gösteriş için mi yemek yiyip duruyorsun? Söyle bakalım.
Hayır, aç değilim. Eğer aç olsaydım otururdum. Size afiyet olsun.
Şu tavrını gördün mü teyze?
Hı hı. Çünkü Şahzaib'e hala kızgın.
Eğer ona kızgınsa bizim ne suçumuz var ki?
Niye özür diledin? Gerçekten etkilendim. Tamam, her neyse sen yemeğini ye. Hadi.
Özür dilemek oldukça önemliydi. Başka bir şey ister misin? Hazırlayayım mı?
Hı hı. Hayır, hayır, teşekkür ederim. Bizimle otursana. Yoksa Şahzaib'in önünde bizimle gösteriş için mi yemek yiyip duruyordu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.